Yaptıysak bundan sonra da onu yapacağız.
Hükümet fon dedi, işçi ise hak. KIDEM TAZMİNATI fonu meselesi Beştepe'de görüşüldü. Sonuç çıkmadı. Hazine ve Maliye Bakanlığı devreye girdi. İşçi tarafından yine destek gelmedi. İşçilerin iş güvencesini elinden alacak olan KIDEM TAZMİNATI fonuna ilişkin hükümetten bu sefer bilim kurulu formülü geldi. Ancak hak kaybı yaşayacaklarını savunan işçiler kararlı. Tazminatlarının ve iş güvencelerinin fona dönüştürülmesi karşısında çalışanlar bir araya gelmeye hazır. Konuya dair açıklama Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu'ndan geldi. Ankara'da toplanan TÜRK-İŞ Başkanlar Kurulu KIDEM TAZMİNATI düzenlemesi meclise gelirse genel grev kararı alınacağını belirtti. Bunun için kurul gelecek hafta seksen bir ilde basın toplantısı düzenleyerek KIDEM tazminatında fona hayır diyecek.
Yani kabul edilecek bir tarafı yok bunun. Ki Sayın Cumhurbaşkanımızın her ortamda bir ifadesi var. Taraflar anlaşmadan bunu benim önüme getirmeyin. Şu anda işverenler kesinlikle karşı. Sendikaların tamamı buna kesinlikle karşı. Bu KIDEM TAZMİNATI açıklamaları, bu çalışmalar bizim iş yerlerimizde huzurumuzu bozuyor, verimimizi düşürüyor. Genelde bazı yerlerde de iş kazaları artıyor. KIDEM TAZMİNATI kalkarsa ne benim burada oturmama gerek var, ne Türk yönetimi burada durmasına gerek var, ne buradaki başkanların bu görevi sürdürmesine gerek var.
Türk İş'e bağlı Güvenlik İşçi Sendikası da düzenlediği basın toplantısında KIDEM tazminatına ilişkin eleştirilerde bulundu.
İşte şu an gene bir KIDEM TAZMİNATI süreci yaşıyoruz. otuz günlük bir brüt ücretimiz. Kaç yıl çalışıyorsan onun karşılığında bir KIDEM TAZMİNATI alıyorsun. Bugün herkesin hayali, geleceği. Sana şimdi diyorlar ki senin alacağın para yüz bin liraysa biz sana yirmi beş bin lira veriyoruz. Geri kalan yetmiş beş bin lirayı da altmış yaşından yetmiş beş yaşına kadar senin emekli maaşına aylık oranda vereceğiz. Ya benim yetmiş beş yaşına kadar yaşayacağımı kim bilir? Anca Allah bilir. KIDEM tazminatına bir şey yapılacak olursa bundan sonra sıra memurlarda. Memurlar öyle uzaktan seyretmesinler.